Herkese merhaba. Bugün diş hekimi Sayın Özge Karayağlı ve Yeşim Ramos'un kliniğindeyiz. Biz bugün buraya amalgam ve civa dolgunun zararlarını konuşmaya, civa dolgusu, amalgam dolgusu olan hastalarımızın nasıl bir tedavi protokolüne girmesi gerektiğini, nasıl bu dolgularını sağlıklı bir şekilde çıkarabileceklerini konuşmak ve bu işi uzmanından öğrenmek için buraya geldik. Özge, teşekkür ederiz bizi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biz enerji tıbbı, rezonans tıbbı uygulayıcıları olarak amalgamın, civanın zararları konusunda uzun süredir aslında bilgimiz var. Ama konvansiyonel yaklaşımda, konvansiyonel tıpta ve belki de konvansiyonel diş hekimliği yaklaşımında bu biraz şu an belki geri planda, bilemiyorum, bunu sana soracağım. Ama biz biorezonans tedavisi alan hastalarımızda amalgam dolguyu istemiyoruz. Ve bunu uygun koşullarda, uygun bir seanstan sonra da çıkartılmasını istiyoruz. Şimdi bugün burada amalgamın niye zararlı olduğunu, belki de biraz tarihçesini, amalgamın neyden oluştuğunu, insan bedenine olan zararlarını ve özellikle buraya gelme amacımız olan çıkarma protokolünün nasıl olması gerektiğini senden duymak istiyoruz. Önce istersen sen kısaca kendini tanıt ve amalgam hakkında belki böyle söylemek istediğin başlangıçta basit birkaç şey olabilir. Onları sana söyleyebiliriz.
Ben Doktor Hatice Özge Karayağlı. Amalgam dolgular geçmişten günümüze kadar kullanılan çok eski materyallerdir. Bunların içerisinde kalay, gümüş gibi metal bileşenleri bulunur ve cıva ile birleştirilirler. Bunun sonucunda da oldukça sağlam bir dental materyal elde edilir. Geçmişte çok kullanılmıştır çünkü bunun nedeni amalgamın gerçekten çok iyi bir fiziksel dayanıklılığa sahip olması, aynı zamanda tükürükle birlikte ortaya çıkardığı iyonlar sayesinde dişi ikincil çürüklere karşı korumasıydı. Çok uzun zamanlar kullanıldı. Şöyle bir sıkıntı vardı. Amalgamın %50'sinden fazlası cıvadan oluşmakta. Yeni nesil amalgamlarda bu birazcık daha düşürülmüş olsa bile yine de oran çok fazla olduğu için ağız içindeki hani çiğneme kuvvetleriyle ya da ısıyla, yiyecek tüketimiyle bu cıva buharı sürekli olarak bir salınım yapmakta ve bu yaptığı salınımlar vücutta tutuluyor. Yani kandan atılabiliyor evet ama organlara girdiği zaman bu cıva kendi kendine çıkmıyor ve atılmıyor.
Burada şöyle bir destek de bulunabilirim sana. Dediğin gibi kolay şekil alabilen bir alaşım aslında amalgam.
Hı hı.
Bunun civa, diğer gümüş, bakır, kalayla birleşmesine biz dental amalgam diyoruz.
Evet.
Biz burada daha çok elemental civanın içeriğini görüyoruz. Mesela inorganik civa daha çok kremlerde kullanılabiliyor. Metil civa daha çok bizim küçük balıklar dediğimiz balıklardan tüketebiliyoruz. Onlar bizde birikebiliyor. Ve biz bu civa akciğerler vasıtasıyla, solunum vasıtasıyla %80 oranında alınıyor ve bir dizi işlemden sonra büyük bir oranda böbreklerine atılıyor. Ama civa dolgunun yüzey alanı ve diğer faktörlerle birleşince bu bütün vücutta çok kısa sürede birikebiliyor.
Evet.
Ve tabii sen onları daha doğru biliyorsun. Ne kadar toksik seviyeleri. Bunların çok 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 üzerinde de bebeklerde, hamilelerde, Alzheimer olan hastalarda tespit edilebiliyor. O yüzden bu dolgunun yüzey alanının büyük olması, sıcak bir gıdayla temas etmesi veya fırçalama işlemi gibi işlemlerle hem buhar yayılıyor ve bunlar solunum yoluyla absorbe edilip bütün vücuda yayılıyor. Değil mi?
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve bu şekilde yayılımdan sonra özellikle yani araştırmalarıma dayanarak beyin dokusunda bunlar kalıcı olarak kalıyor. Yani oraya yerleştiği zaman bunu oradan atmak gerçekten çok zor, uzun ve çileli bir sürece dönüşüyor. Özellikle bunun dışında amalgam dolgunun ağızda 2'den fazla olduğu zaman aynı zamanda galvanik akıma da sebep oluyor. Yani bunların hepsini birleştirdiğimizde amalgam dolgu şu anda günümüzde kullanılan materyallerden biri değil. Zaten yapılmıyor da artık. Birçok hekim yapmayı tercih etmiyor.
Yani özellikle baş ağrısı ve üst tarafla alakalı şikayetleri söyledim. Mesela genel olarak yani sıralarsak hangi semptomlara neden olur? Bir diş dolgusu olan bir kişide hangi semptomları bekleriz?
Açıkçası ilk önce hiçbir şey beklemiyoruz. Yani çok küçük oranlarda salındığı için bu yıllar içerisinde ortaya çıkıyor. Bir anda direkt metal zehirlenmesiyle karşımıza gelmiyor hasta. O yüzden bayağı sinsi ilerliyor diyebilirim. Hatta birçok semptomu amalgamla birleştirmek hani birçok hekimin, birçok doktorun en son aklına gelen şey.
Aklına gelmiyor. Evet, güzel söyledin ama mesela baktığın zaman semptomatolojiye vertigodan tut, salden tut, işte atopik dermatitten tut, taşikardiden, tansiyon problemlerinden tut.
Evet.
O kadar çok probleme 30'un üzerinde semptoma neden olabiliyor ama dediğin şey güzel, hemen olmuyor.
Evet.
Yavaş yavaş oluyor, belli bir birikim miktarı gerekiyor. Aslında yapılan çalışmalarda da birçok hastalıkla ilişkisi gösterilmiş. Herhangi bir hastalıkla ilişkisini göstermeyen çalışmalar da var. Belki bunlar biraz kafa karışıklığına neden olabiliyor. Başlangıçtan beri özetlersek bir, ben sanırım sağlam olmasından dolayı tercih edilmiş bugüne kadar.
Hı hı.
İkincisi diğer semptomlarla çok ilişkisi kurulamadığı için biraz daha tercih edilmiş. Ama benim de okumalarıma göre 1926 yıllarda bir Alman kimyager, Alfred Stock isimli bir kimyager ilk tespit ediyor vücuda zararlı olduğunu. Aslında o tarihten beri de bir zararlı olduğuna dair bir bilgi var. Belki son 20-30 yıldır benim bildiğime göre Avrupa'da daha az kullanılıyor. Şu an Avrupa'da veya Türkiye'de kullanımı nasıl amalgam dolgunun, bu konuda bir bilgin var mı?
Çok çok azaldı. Yani çok çok azaldı. Şu anda hani çok nadir olarak amalgam kullanıyoruz. Hatta birçok hekim, yani %90 ve üzeri diyebilirim, amalgam dolguyu artık kullanmıyor. Kullanmamayı bıraktık, artık sökümlerine geçiyoruz. Durduk yere amalgam dolgu sökmüyoruz. Öyle bir şey de yok tabii ki. Ama diyelim ne bileyim dolgu kırılmış, kenar uyumu bozulmuş, alttan çürümeye başlamış. O zamanlarda hemen kaldırıyoruz artık.
Yani o söylediğin şartlar bir diş hekimi tarafından indikasyonlar.
Tabii.
Ama mesela bir enerji tıbbı uygulayıcısı, bir fonksiyonel tıp uygulayıcısı için de indikasyonlar biraz daha geniş olabiliyor.
Hı hı.
Yani kişide bir civanın uzun süre maruziyetine bağlı vücuttaki birleştiği bazı aminoasitlerle bir antijenik yapıya dönüşmesi ve bu antijenin otoimmüniteye neden olması sebebiyle birçok otoimmün hastalıklarında arka planda bu risk var. O yüzden biz fonksiyonel tıp veya rezonans tıbbı uygulayıcılar olarak bir otoimmün hastalık gördüğümüz zaman Aslında vücuttaki ağır metal yükünü ve civa yükünü düşünmemiz lazım. Tabii ki her civa dolgusu olan, her amalgam dolgusu olan kişide biz bunun sökülmesini istemiyoruz. Bizim açımızdan da bazı endikasyonlar var. Bunlar işte kişinin metabolik durumunun kötü olması, toksik yüklenmesinin fazla olması, diş dolgu sayısının fazla olması veya otoimmün astımın hakikaten çok dirençli olması. Tabii dişler ve enerjetik yapı, yani bir enerji bedenini düşündüğümüz zaman daha çok Çin tıbbında, Doğu tıbbında enerjetik odaklar olarak da dişler uzak odak olarak ifade edilir. Yani hem embriyolojik süreçte hem de uzak odak olarak da aslında dişlerin sağlığı, blokajı olması, bu bölgede blokajların olması, enerji akışının sağlıklı olabilmesi adına çok önemli. Yani sadece yaydığı civa ve yaydığı kimyasal sorunlar dışında da enerjetik olarak aslında blokajlara ve uzak odak olması sebebiyle diz ağrısına bile neden olabiliyor benim okuduğum kadarıyla. O yüzden rezonans tıbbı ve fonksiyonel tıp açısından aslında sökülme endikasyonlarının daha çok olduğunu düşünüyorum ben senin saydığına göre.
Öyledir mutlaka.
Katılır mısın?
Mutlaka öyledir. Yani çünkü tamamen farklı bir alan olduğu için bizim bildiklerimiz şu anda sadece kendi alanımızla alakalı. Yani dental endikasyonlar. Ama bahsettiğimiz şey tamamen sistemik endikasyonlara giriyor. O yüzden çok daha geniş olması kesinlikle çok normal bence.
Evet, yani bu konuda aslında bir farkındalık var. Sizin gibi bu konuda çalışma yapan diş hekimlerinin sayısının artmasıyla bence daha da çok artacak. Peki biraz olayın cerrahi tarafına girelim. Bir amalgam olan hasta bize başvurdu. Biz bir şekilde onun seans öncesi, sizinle çalışması öncesi bir temizliğini uyguluyoruz. Bir bağırsak detoks yapıyoruz. İşte bir ağır metal bağlayıcı bazı takviyeler kullanıyoruz ve size yönlendiriyoruz hastayı. Ağzında 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane dişi olan, diş dolgusu olan birisi size geldi. Nasıl bir protokol izliyorsunuz? Amalgam sökümü sırasında nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Kaç tanesini söküyorsunuz? Hangi yönden söküyorsunuz? Öncesinde sonrasında dikkat edilmesi gereken neler var? Yani böyle aklına geldikçe sırayla söyleyebiliriz. Ben hepsini sordum sana.
Tabii. Şimdi amalgam dolgu sökümü esnasında biz genelde seans başında sadece 2 dolgu söküyoruz. 2'nin üstüne çok fazla çıkmamaya çalışıyoruz. Çünkü yani rubber dam kullansak bile oradaki civa tozlarının ağza yayılması ihtimalinden dolayı bunu minimuma indirmeye çalışıyoruz. Amalgam söküm protokolünde SMART protokolü diye bir yöntem var. Bu protokole uyuyoruz. Bu protokolün aşamalarında işte işleme başlamadan önce hastanın ağzını aktif kömürle çalkalaması, ondan sonrasında rubber dam'in yerleştirilmesi ve yerleştirildiğinde sadece işlem uygulanacak dişin açıkta kalması.
Ben o hem rubber dam'ın hem de o hastaya uygulanacak protokolle alakalı senin videolarını da zaten bu videonun devamında paylaşmayı düşünüyorum. Şu an sadece teorik kısmını konuşuyoruz ama pratiğinde hem Hatice Hanım hem de bizim yapacağımız videolarla sizlere aktaracağız daha sonra.
Hastaya rubber dam'imizi yerleştirdikten sonra hastanın üzerine tamamen işte saçlarını boneyle, atıyorum yüzünü, vücudunu, üstünü cerrahi örtülerle kapatıyoruz. Çünkü Aerosol şeklinde yayılan civanın hastanın üzerine yerleşip evine gitmesini istemiyoruz. Hiçbir yere bulaşmasını istemiyoruz. O yüzden tamamen kapatıyoruz.
Yani sanki söküm sırasında da ciddi bir toksikoza maruz kalabilir.
Evet.
Değil mi?
Yani evet.
Bu çok riskli. Yani o yüzden böyle normal diğer dolgu sökümleri gibi önlemsiz bir amalgam sökümü kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor.
Yapılıyor, evet. Yapılabilir mi? Evet. Yapılmalı mı? Hayır. Onun dışında aynı zamanda hem hekim hem de hekimin asistanı da kendisini koruması gerekiyor. Nitril eldivenler, lateks değil nitril eldivenler, işte önlükler, atıyorum boneler, gözlükler, siperlikler, bunların tamamını kullanıyoruz. Ve bu işlemi yaparken hem çok güçlü bir aspiratör kullanıyoruz. Eğer varsa ağız dışında kullanılan büyük aspiratörler var. Onları da kullanıyoruz. Ki dışarıya hani yayılma ihtimali olan bu aerosollerden tamamen kendimizi arındıralım. Bu esnada hastaya da nazal kanülle oksijen veriyoruz. Onun da dış havayı solumasını istemiyoruz. Kendimiz de özel maskeler kullanıyoruz. Bu şekilde bir işlem prosedürümüz oluyor. Amalgamı da büyük parçalar halinde transmetal frezlerle çıkartıyoruz. Böyle mümkünse tek parça halinde. Büyük parçalar çıkartıp cam bir kavanozun içine su dolduruyoruz. Onun içine atıyoruz. Amalgamı alıp çöpe atmıyoruz direkt. Belli bir yerde biriktiriyoruz. Ondan sonra onu tıbbi atığa gönderiyoruz. Orada bir şekilde çözüyorlar.
Rezonans hastalarımızda özellikle belli bir seans periyodu ilerledikten sonra amalgam sökümüne gönderiyoruz. Ve biz amalgamdan sonraki o kısmı da getirmelerini istiyoruz bize. Civa kısmını, amalgam kısmını. Çünkü onun üzerinden rezonans cihazıyla da çalışma yapmamız lazım. O yüzden biz söküm işleminden sonra bir seans bunun için kullanıyoruz. O kısmı atmamak gerekiyor. Dediğim gibi belki bir kısmını biorezonans için götürmek lazım. Maksimum 2 tane çıkarabiliyorum dediniz.
Aynen.
Bir yön var mı? Sıralama var mı? Sağ tarafı bir gün, sol tarafı bir gün gibi. Mesela benim bir hastam vardı. 5 tane dolgusu vardı.
Hı hı.
3 tane bir yerde, 2 tane bir yerde. Hepsi yapılabilir mi aynı anda?
Aynı anda yapmasak daha iyi olur ama atıyorum mesela sağ tarafta 3 tane vardır, sol tarafta 2 tane vardır.
Hı.
Kuadrant çalışıp sağ tarafı bir günde halledip sol tarafı bir günde halledebiliriz. O şekilde gidebiliriz, evet.
Amalgam dolguyu çıkarttık diyelim. Yerine ne öneriyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Madde kaybının miktarına bağlı açıkçası. Yani amalgam dolgu eğer tek yüzlü bir dolguysa, oklüzel bir dolguysa onun yerine kompozit koyuyoruz. Ama atıyorum çok büyük bir amalgam dolgu kaldırdık ve diş yapısında hani dişi destekleyecek dokular çok az kaldı. Bu durumda o dişi biz tam seramik kaplamaya yönlendiriyoruz. Sizin tedavileriniz için de herhangi bir metal altyapılı porselen yapmıyoruz. Tamamen seramiğe veya kompozite yöneliyoruz.
Özetle amalgam sökümüne gelmeden önce bizimle bir şelasyon tedavisi, bağırsak detoksu tedavisi alması gerekiyor. Uygulamadan sonra rezonans seansı ile amalgamın çalışılması lazım. Bu bizim için kritik tarafı. Sizin için zaten çok detaylı bahsettim. Ben hem iletişim bilgilerini hem de danışanlarımızın nasıl bir yol izlemesi gerektiğini videonun altında paylaşmayı düşünüyorum. Özetle son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı veya benim sormayı unuttuğum bir şeyler var mı?
Yok sanırım yani hani amalgam dolgularımızdan dediğim gibi yani kurtulmamız gerekiyor. Ama bunları sadece estetik kaygılarla değil, daha çok ya sistemik kaygılar ya dental kaygılarla yapmamız gerekiyor. Onun dışında durduk yere amalgam sökümü de önermiyoruz.
Evet. Yani burada önemli olan şey kişinin genel hastalık yükü.
Evet, evet.
Bu çok önemli. Bir bütüncül yaklaşım sergileyen hekim tarafından hastanın değerlendirilmesi lazım. Ben onu önemsiyorum. Hem Doğu felsefesi yaklaşımı artık kimyasal olarak nasıl bir toksikolojiye neden olduğunu bulunmasından sonra Batı yaklaşımında artık amalgamın çıkartılmasını öneriyor. Burada bence en önemli dikkat edilmesi gereken şey geleneksel standart dolgu çıkarma yönteminin kullanılmaması.
Kesinlikle.
Rubber dam tekniği ve o dediğiniz gibi yani Robocop gibi giydiğiniz şeyler var.
Evet.
Sanki bir biyolojik silahtan kaçıyorsun gibi. Yani aslında çok bu bile amalgamın orada kalması ne kadar zararlı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Komplikasyon veya herhangi bir risk var mı bu işlem sırasında, amalgam çıkarma sırasında?
Amalgam çıkarılmasında mı? Şöyle, eğer rubber dam kullanmazsak, yani diyelim cerrahi örtüyü sermedik, tamam bir şey sermedik tamam, ama rubber dam'i kullanmazsak eğer biz o amalgamı oradan sökerken hem o cıva buharı çıkıyor hem de o toz halinde de hasta hem onu aspire edebiliyor hem onu yutabiliyor. Ve bu çok zararlı bir şey. Yani bunun olmaması gereken bir şey.
Katılıyorum.
O yüzden en kötü ihtimalle rubber dam kullanın lütfen. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bizi kabul etti, detaylı bilgiler verdi. Danışanlarımız buraya çok rahat bir şekilde gelebilirler. Hoş bir ortam zaten. Memnun ayrılacaklarını düşünüyorum. Teşekkür ederim katılımın için.
Ben teşekkür ederim.